Merhaba değerli izleyiciler, önemli bir konudan bahsedeceğiz. Almanya'da sosyal yardım alanların dört haftadan fazla ülke dışında kalmaları durumunda sosyal yardımlarının dört haftanın sonundan itibaren kesilebileceği açıklandı. Heilbronn Sosyal Mahkemesi hasta olan annesinin bakımı için dört haftadan fazla Güney Afrika'da kalacağını bildiren bir kişinin Almanya'da aldığı sosyal yardım ödemelerinin en fazla dört hafta süresince ödeneceğine hükmetti. Mahkeme, Schwäbisch Hall'de oturan ve sosyal yardımları dört hafta sonra kesilen bir kişinin müracaatı üzerine bir karar verdi. İlgili şahıs Schwäbisch Hall Sosyal Dairesi'nin kendisinin Almanya dışında kesintisiz olarak dört haftadan fazla kalacağını bildirmesine rağmen dört haftadan fazla ödeme yapmayacağı yolundaki bildirimi mahkemeye taşıdı. Mahkeme sosyal yardım ödemelerinin yurt dışına çıkış ve kesintisiz olarak yurt dışında dört haftadan fazla kalması durumunda en fazla dört hafta süreyle ödenebilir şeklindeki gerekçesini kabul etti. Sosyal yardım alan kişi hayatını ancak sosyal yardım alarak sürdürebileceğini, dolayısıyla sosyal yardımların kesilmesinin temel haklarının ve anayasanın birinci maddesindeki insanlık onuruna göre yaşama ilkesinin ihlal edildiğini öne sürerek yardımın kesilmesine itiraz etti. Heilbronn Sosyal Mahkemesi ise yardım alan kişinin itirazını reddetti ve Medeni Kanun'un kırk bir A maddesine göre dört haftadan fazla sosyal yardım yapılmamasının anayasal hakların ihlali anlamına gelmeyeceğini bildirdi. Yani dikkatli olun, eğer dört haftadan fazla kalacaksanız sosyal yardımlarınız kesilebilir. Siz de konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.